Merhaba, Kuşçu Abi kanalından selamlar. Ben Kadir Kınalı. Kısa kendimi tanıtacağım. Sakarya'da doğdum, Sakarya'da yaşıyorum. Bu en kısa tanıtım şeklim olur. Genelde çünkü merak edilen benim ne yaptığım değil, kuşlarla ne yaptığım oluyor. O yüzden kısaca başlangıç hikayeme başlayacağım. Yaklaşık 8 yıl önce bir tane muhabbet kuşu sahiplendim. Show Jumbo. Erkek diye aldım. Konuşturacaktım, hayallerim böyleydi. Sonra 4 ay sonra fark ettim ki, tabii aldığım kişiye de fotoğraflarını atıyorum bu arada. Kuş dişi. O zaman da iyi bir rakama almıştım kuşu. Sonra dedim ki yani büyüsün, ben de bir tane erkek kuş alayım bunun yanına. Ben de üreteyim, ben de satarım diye düşünmüştüm. Sonra dişi kuşum büyüdü. Yanına bir tane erkek kuş aldım. Eşledim. Sonra kavga ettiler. Tabii o zamanlar ben bilmiyorum muhabbet kuşlarının eş seçtiğini. Sonra bu yeni aldığım erkek muhabbet kuşuna bir tane dişi kuş aldım. Diğer dişi kuşuma da tekrar bir tane erkek kuş aldım. Etti iki takım. Yine yavru alamıyorum show jumbolardan. Dediler bu kuşlar sürü psikolojisini seven kuşlar. Yerli takım alacaksın yanına. Onlar daha hareketli. Onlar ses yapacak, çiftleşecekler. Bunlar da heveslenecekler. Böyle üretim yapacaksın dediler. Bu arada bir tane kuşum kaçtı. Neyse iki tane daha yerli takım aldım. Onlar yumurtladı. Sonra bir takım show jumbom yumurtladı. Sonra yavru almaya başladım. Sonra evde kuşlar çoğalmaya başladı. Bu arada yeni evliydim. Bir yıllık falan. Eşim izin veriyor. Halen de çok şükür bir şey demiyor da. Ondan sonra evde tabii kuşlar çoğaldı. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken artık evden ayrılmanın vakti gelmişti kuşlarımla beraber. Kendime iş yerine yakın bir ufak bir yer tuttum. Sonra orası biraz büyüdü, yetmedi. Başka bir yere geçtim. Orası da yetmedi. Şu an olduğum yerdeyim. Yaklaşık burası 200 metrekare falan. Tabii 200 metrekarenin hepsini üretim yapmıyorum. Yaklaşık şu an bulunduğum oda 35-40 metrekare civarında. Burada üretim yapıyorum. En son şu an tüm kuşlarım jumbo ve show jumbo dediğimiz ırkların ayarında. Yerli kuş beslemeyi sevmiyorum. Yani şu an durumum bu. Yarışmalara katılıyorum. Aldığım dereceler var. Onları da şöyle göstereyim. Hatta kameranın arkasını çevireyim ben. Evet, arka kamerama geçiş yaptım. Bunlar derecelerim. Kısaca ben göstermek istiyorum hemen. Burada Doğu Akdeniz Ülkeleri Kafes Kuşları Yarışması'nda bir adet birincilik. Bunu albino dişim ile aldım. Aynı yarışmada Doğu Akdeniz Ülkeleri Kafes Kuşları Yarışması'nda bir adet üçüncülük. Bunu lutino bir dişimle aldım. Bunların ikisi de kırmızı göz. Albino ve lutino. Burada Dünya Şampiyonası'nda, yani International Convert Show'da İstanbul'da yapıldı bu. Son 69.sü yapıldı İstanbul'da.
Bunda bir adet birinciliğim var. Gri yeşil bir erkek ile aldım dereceyi. Hemen bu tarafa geçiyorum. Yine aynı yarışmada Convert Show'da Dünya Şampiyonası'nda bir adet daha birinciliğim var. Açık mavi erkek duruş muhabbet kuşuyla yine bir birinciliğim var. Burada yine Dünya Şampiyonası'nda bir adet ikinciliğim var. Bunu da Lutino bir dişiyle aldık. Bunlar da yarışma salonunda kuşların kafeslerine, yarışma kafeslerine asılan kokartlar. Yani yarışmalar güzel geçiyor. Daha çok tabii madalyaları almak için çalışıyoruz. Şimdilik bu kadar. Şöyle kısa bir kümesi de göstereyim. Neler yapıyorum? Kuşlarım burada. Hepsinin keyfi yerinde. Bir sonraki videoda da yarışmada da derece alan kuşları yarışma kafeslerine aynı bu şekilde koyup özelliklerini, yarışmada neden derece aldıklarını, tabi puan kartları da var elinde, hakemlerin kuşların nasıl puanladığının kartları da var. Onları da değerli bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hem puan kartlarının nasıl yazıldığını görmüş oluruz beraber. Detaylı bir şekilde incelemeye çalışırız. Şimdiden kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolar yakında.